Hep layık oldu. Teşekkür ediyorum. Artık manifestocu gibi e, hissediyorum kendimi. Başlayayım o zaman, olur mu? Festival, festival. sekiz ekip çıktı meydane. sekizi de birbirinden merdane. Geldik bugün heyecanla onuncu festivale. Haydi kucak, kucak açalım hep birlikte tarihe. Tarih tekerrürden mi ibarettir yoksa tam tersi mi? Olaylar, neden sonuç ilişkileri, savaşlar, buluşlar, keşifler, çağlar ve daha niceleri. Elbette ki tekrar eden durumlar çokça var. İnsan var oldukça dünya tarihinde hep olmuş tüm bunlar. Gelmişiz bugüne, hala devam ediyor olaylar, heyecanlar, hastalıklar, arayışlar, savaşlar. Tarih her ne kadar tekerrür edip belli şeyler etrafında dönüp dursa da biz biliyoruz ki doğaçlama tekerrür etmez. Bu aşikar. İnsan öyle ki bazısı geçmişinden ders çıkarır, yürür geleceğe, bazısı geçmişten kopamaz, anı kaçırır. Bazısıysa geçmişle uzaktan yakından ilgilenmez, takılır. Söz mü uçar, yazı mı kalır? Yoksa eşek ölür de semeri, insan ölür de eseri mi kalır, biz bilmiyoruz. Varın cevabı siz verin. Bu festival tarihe bir not olarak düşülsün. Tarihe bir selam, geçmişimize bir bakış olsun. Biliniz ve bildiriniz ki burada yaşanan burada kalacak ve herhangi bir tekrarı daha olmayacak. Azımızı çoğa sayın, fazlamız olursa bağışlayın. onuncu İzmir Doğaçlama Tiyatro Festivali başlıyor. Haydi tarihi birlikte yazın.